Selamun aleyküm. Evet, bugün zeytinle ilgili çimlendirme videosu çekeyim dedim. Sonuçlar gayet başarılı. Tabi merak edenler için aşama aşama e, bu noktaya nasıl geldik anlatmaya çalışacağız. Bu elimdeki iki seneye yakın. Tabi saksı küçük olduğu için büyümede yavaş oldu. Diğerleri şöyle bakalım. Evet, bunlar da geçen sene, yani geçen sene Ekim aylarında çekirdekleri çimlendirmeye çalıştık. Tabi daha çok vardı da kimisi olmadı, kimisi çürüdü. Bunlar elimde kalanlar. Gayet de başarılı büyümeye devam ediyorlar. Evet, bir sene ve iki sene. Şöyle bakalım. Tabi on santimlik saksıda büyütüyorum. Yer problemi var. YouTube'da zeytin içinde genelde zeytin çimlendirme videolarında sabahtan akşama kadar anlatıyorlar, anlatıyorlar, anlatıyorlar. Çoğu videoda sonuç yok. Yani bu size gösterdiğim şu görüntüyü bulamıyorsunuz. Sadece anlatıyorlar. Aradan yıllar geçmiş. İkinci video, üçüncü video çimlenmiş. Hiçbir sonuç yok. Sadece anlatmayla alakalı. Yani bir nevi hikaye gibi bir şey. Birkaç tanesinde var ama. Sanırım en, en iddialı video bu olabilir. Tabii kanalın güçlenmesi için abone sayısı ya da beğenme falan filan. Bu konuda e, izleyenlerin desteği de şart.
Biraz sulayalım olmazsa ya. Sulama tabii şu an cam kenarında olduğu için, yani cam kenarında sığsın diye küçük saksılar, on santimlik saksılar. Kışın, şu an Ekim ayındayız. Cam kenarında güneşleniyorlar. Her gün de böyle azar azar suluyorum. Suladıkça tabii ki büyümeye devam ediyorlar. Yani oda sıcaklığı gayet iyi. Balkonda olsa sıkıntı, e, büyüme duruyor. Tabii tabiattaki şartları da sağlamak lazım. Genlerinde bu şekilde davranıyor. Fakat cam kenarı sürekli evet büyümelerine sebep oluyor. Şuraları bitireyim biraz. Genelde zeytinler işte aşılı mı olacak, zeytin verir mi falan filan. Bunlar yabani, yani aşı olmadığı için e, verimli zeytin tabii ki olmaz. Ama buradaki amaç zaten e, zeytinden ziyade zeytin çekirdeğini çimlendirme, yani tabiata kazandırma. Amaç o zaten. Ben şimdi Ekim ayındayım. Ekim ayında şu an pazara geliyor zaten kilolarca siyah zeytin, yeşil zeytin. Hani amacım zeytin yetiştirmekse gidip pazardan alıyorum. Zeytin çekirdeğini çimlendirmekse işte böyle şeyler yapıyorsun. Tabii buradaki amaç biraz da sosyal faaliyet. Yani sosyal faaliyet nedir? Sabahtan akşama kadar telefona bakıyoruz, televizyona bakıyoruz, kitap okuyoruz, maçlara bakıyoruz vesaire. Ama çekirdeğinde çöpe gidecek çekirdeği de bu şekilde çimlendirmek gerçekten değişik duygular yaratıyor. Ve bunları koruma içgüdüsü, büyütme içgüdüsü, yani bir nevi sosyal faaliyet çeşidi.
Tabii video izleyenler çok şey soru sormak isteyebilirler. Her türlü karakterde insan olumlu ya da olumsuz yorumlar yapabilirler. Benim amacım bu yorumları dinlemek değil. Sadece yaptığım çalışmayı işte video olarak insanlara göstermek. Yani meraklı insanlar da bakıp belki de kendileri de deneyip çoğaltabilirler. Bunlar büyüyünce ne olacak? Bunlar tabii ki parklara, bahçelere, boş gördüğüm arazilere e, dikeceğiz. Tabii biraz kalınlaşması lazım. Yani şu, mesela bu iki senelik, şöyle elimle tutayım. Evet. Yaklaşık üç milim falan olabilir. iki milim, üç milim olabilir. Tabii biraz da sabır işi. Şöyle geniş açı şöyle. Evet, cam kenarında olduğu için bakın. Sürekli her gün sulama ve güneş sürekli bir filiz vermesine sebep oluyor. Tabii ki hızlı büyümeye devam edecek. Yani bir sene boyunca büyük bir sabır gerektiriyor. Çünkü büyümede zorlanıyorlar. Ama ikinci seneden sonra kalınlaştığı zaman şu gövde eminim daha da hızlı büyüyecek. Diğer videolarda zaten gösteririz. Evet. Tabii şimdiki hedefimiz nasıl yapacağız? Şöyle kamerayı şuraya alalım. Anlatmaya çalışalım. Tabii dinleyenlerin bir kısmı T R T haber spikeri gibi konuşmamızı isteyebilir. Ya da daha böyle profesör gibi anlatmamızı isteyebilir. Böyle bir iddiamız yok arkadaşlar. Canı sıkılan videoyu terk edebilir yani. Sıkıntı yok ki. Eğer T R T haber spikeri gibi konuşmayı istiyorsan T R T'yi aç. Oradan T R T belgeselden e, spikerlerin konuşmasını dinleyebilirsin. Ya da üniversiteyi kazan, oradaki biyoloji hocalarının, profesörlerin e, akademik anlatımını dinleyebilirsin. Bir sıkıntı yok.
Evet, bu nedir sorusuna, bu tabii ki <laughs> yeşil zeytin. Buradaki amaç işte bu yeşil zeytinden buradaki arkadaşları ortaya çıkarmak, büyütmek. Şöyle koyalım. En büyük boyu aldım. Yani mantıken şöyle düşünüyorsun. Küçük ze- yeşil zeytinin küçük çekirdeği olur. Bu mantıkla işte en büyük zeytini görünce alayım dedim bir on T L'lik. Şu an Ekim'in yedisi, yani Ekim ayında artık pazarlara gelmeye başladı arkadaşlar. Hani bazen insan sorar ya, ulan nereden bulacağız? Şehirde yaşıyoruz falan filan. E ben de şehirde yaşıyorum ama bizim mahalledeki pazara zeytinciler tonlarca bir kamyon dolusu zeytini getiriyorlar. Ya da görüyorsun, aklına gelmiyor. Yani nereden bulacağız? E görüyorsun pazarda işte. Bir kilo al on lira. Bunu on liraya aldım. Tabii bu yeşili atmıyorum. E, bunu da salamura yapıyorum. Salamura tabii. Onun da videoları YouTube'da var. Oradan öğreniyorum. Bu çimlendirme olayını ben deneme yanılmayla bir de diğer videoları izleyerek, kimisini beğenerek, kimisini beğenmeyerek, kendi yorumumu da katarak. Tabii bunu çıkarmak da mesele olacak gibi mi? Bakalım. Evet, şu an rahat çıktı. Olmazsa şurayı da keseyim. Böyle yavaş yavaş çıkartıyorsun. Hani bir acelemiz de yok. Bunları yiyeceğiz. Yani çöpe atmıyoruz. Bunların da şöyle Evet. Mesele bu çekirdeği nasıl kıracağız? Tabii bunu da tecrübeyle. Evet, şimdi bu çekirdeğinin evet. Şimdi bu çekirdeği nasıl kıracağız? Herkesin aklına bir fikir gelebiliyor. Benim de aklıma deneme yanılmayla en son bir fikir geldi. Bu arkadaşı boru kesme aparatı diye bir şey var. Gitti gidiyor gibi sitelerde, internette bakarsanız boru kesme aparatı. Boru kesme aparatını getireyim. Balkondaydı. Çekirdekleri çıkartabilmek için herkesin bildiği gibi şunu şöyle bir bıçak yardımıyla şöyle, arkadaş sanki yapışmış ya. Evet, bu çekirdeklerin yeşil aksamını çıkarta, çıkartırken evet, şimdi yeşil kısmını çıkardık. Tabii bunu çıkarma yöntemi şu an çok sert. Daha önce şöyle yapmıştım. Şu torbanın içine biraz su koydum. E sonra balkonda güneşli ortamda güneş görsün diye bir, bir hafta içinde çürümeye başladı bu yeşil. Ve şöyle elimle bastırıp vıcık diye hemen çekirdeği çıkartıyordum. Çok da rahat oluyor. Şu an biraz sert. Tabii video çekerken dedim göstereyim şöyle. Ama dediğim gibi bu yöntem iyi değil. Bu yeşili çürütmeniz lazım. O da bir hafta içinde çürüyor zaten. Şöyle poşetin içinde. Güneş görecek. Bakın ne kadar uğraştırıyor ya. Hani daha olaya başlamadan can sıkıntısı başlıyor. Evet, şu an çıkmıyor.
Evet, şimdi bunu ben örnek olsun diye gösteriyorum. Yani olayın nasıl e, problem yarattığını. Şöyle bir şey yapacağım. Bunlara biraz su dolduracağım. Şöyle bir bardak. Bağlayacağım poşeti ve balkonda güneş görecek şekilde şunun yumuşamasını bekleyeceğim. Sonra elimle bastırınca vıcık diye çekirdek zaten otomatik çıkacak. Yani bunları tek tek tek, yani can sıkıcı gerçekten. Bakın. Yani kazıyorsun yani. Gerçekten sıkıntı ya. Ben hani örnek olsun diye şöyle gösteriyorum. Yani bu yöntemi yapmamak lazım. Şöyle şöyle. Tabii ikinci videoda on gün sonra falan bunların yumuşadığını, nasıl yumuşadığını falan gösteririz. Oradan devam ederiz. Tabii problem şu. Şimdi bunu nasıl kıracaksınız? Yani ben birçok deneme yaptım. İşte kimisi çekiçle, kimisi taşla falan filan, kimisi penseyle, kıt diye falan filan. Fakat içince, içindeki çekirdek de şey, yapışık vaziyette şuna. Yani eziliyor. Yani bir kilo zeytinin bir on üç on beş tanesi kalıyor. O zaman olasılık azalıyor. Çimlendirme olasılığı. Bunun yöntemini internette şöyle bir aparat buldum. Bunun ismi boru kesme aparatı. Yani internete yazarsınız. Mesela gitti gidiyordan buldum. En ucuzunu buldum. Bunu aldım. Yoksa pahalı olan da var. E biz boru kesmeyeceğiz. Sadece şu çekirdeği halledeceğiz. En ucuzu kırk lira ama elli liraya almıştım geçen sene. Şimdi çekirdek nasıl çıkar? Şöyle bakalım. Evet. Ucunda keskin bir bıçak var. Yani şu. Şu yuvarlak olan. Şöyle bir kıt diye bir ses gelecek. Evet, geldi. Tekrar geri şöyle. Evet, gördünüz mü? Çekirdeğe yapışık şu. Yani bunu taşla filan ya da çekiçle kırmaya çalıştığınız zaman bu eziliyor. Yani başka çözüm bulamadım. En uygun çözüm bu.
Bakalım çıkacak mı? Şöyle biraz çekiştiriyoruz. Çıkmazsa bu şekilde kurumaya bırakabilirsiniz. İçindeki su kaybından dolayı e, küçülüyor ve çıkıyor. Şu an yapışık. Evet, zor. Zarar vermeden çıkarmaya çalışacağım. Hadi oğlum. Ha gayret geliyor. Evet. Gördünüz mü? Bunu kırmaya kalksanız eziliyor. İyi bir yöntem. Bu yöntemi beğenenler beğen butonuna basarsa, abone olursa kanalın güçlenmesine de vesile olur. Evet, şimdilik bu kadar. Ne yapalım? Vaktimiz bol. Asıl bunu nasıl çimlendireceğiz? Birçok videoda birçok hikayeler anlatılmış. Çoğu doğru, kimisi masal. Ben başka bir yöntem buldum. Genelde soğuk katlama denilen buzdolabında üç ay, beş ay gibi böyle bahara kadar e, bekletme olayı var. Yani bakteri, mantarlar bunu çürütmesin diye. Bunu şu an toprağa koyarsanız ya da ıslak mendile koyup poşet içinde falan bekletirseniz hemen küfleniyor arkadaşlar. Hiçbir işe yaramıyor. Yani onları da denedim. Tamamen hayal kurmuşuz. Yani kimse başaramadı, ben başarırım dedim falan filan. Yok. Yani doğanın kanunu, bunu hemen bakteriler, mantarlar saldırıyor. Tabii ki böyle çürümeye başlıyor falan filan. Evet. İkinci videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tabii benle birlikte e, yola çıkacaksanız, yani zeytin çimlendirme anlamında, şu an Ekim ayındayız. Ekim, Kasım. Pazarlarda birçok e, zeytinciler zeytin satmaya başladı. on lira, on iki lira falan filan. Alırsanız benim videolarla birlikte siz de zeytin çimlendirme anlamında ilk adımı atmış olursunuz. Peki, ikinci videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.